Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Rabbi zidna ilmen fehmen ve imanen. Rabbi zidna ilmen fehmen ve zikr salih. 5. ayetteyiz Bakara suresi. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lenebluvennekum bi şey'in minel havf vel cu' ve naksin minel emvali vel enfusi ve semerat ve beşşir sabirin. Bakara suresinde 155. ayet. Rabbim bizi başıboş bırakmayacak, yarattığı lütuf ikramlara donattı. Mutlaka bizi bir şeye hazırlıyor. Bunun içinde ne geçitler var, ne zorluklar var ve yaşanan şeyler bize sahip olduklarımızın kıymetini, değerini arttırmak için, sahip çıkmak için, hep basit onlara daha çok değer vermek için öyle diyelim. İmtihan edeceğim diyor Cenab-ı Hak. Ve lennebluvennekum. Ne ile? Bir şeyin minel havf. Korkuyla. Vel cu' açlıkla. Ve naksın minel envâli vel enfusi ve semerâti ve sabirin. Mallarınızdan ve canlarınızdan eksiltmek suretiyle imtihan edeceğim. Ey Resulüm, sabredenleri müjdele. Şimdi bela ve musibetler kimlere gelir? Ben için gelir. Birçok ayet-i kerimede bunlara işaret var. Daha belki bahsettiğimiz ayet ve hadislerde de biz bunlar değinmiştik. Efendim Allah Celle Celaluhu sevdiklerini arındırmak, saflaştırmak ister. Kimya diliyle söyleyeyim. Altın doğada bizim bildiğimiz altın gibi bulunmaz. Tonlarca toprak içerisinde efendim o maden ayrıştırılır. Bilmem kaç derece saflaştırılır. Öz 8 arasında dövülür. Gerdanlık haline getirilir. Yani birçok işlemden geçirilerek saf altın elde edilir. Saflaştırmak için kimyasal işlemlere tabi tutulur. Dolayısıyla insanın da nefis belasından, şeytanın destelerinden ve bir takım yaşadıklarıyla kazandığı olumsuzluklardan arınması, saflaşması için işleme tabi tutulması lazım. Cenab-ı Hak bizi, bakın en büyük bela musibetler Allah'a yakınlık derecesine göre geliyor. Bir hadiste bunu söylemiştik. İnne izamel ceza ve ma izamel bela. Ve inna Allah Teala izâ habbe kavmen ibtelâhu femen radiye felâ rıza ve men sakata felâ. Mükafat belanın büyüklüğü nispetine verir. Bir kavmi veya bir kişi Allah Celle Celaluhu severse bela uğratır. Başına bela musibetler verir. Eğer gelen bela musibetlere rıza gösterirse senden geldi ya Rabbi, senden geldi. İnne lillah ve inne ileyhi raciun. Senden geldik, sana döneceğiz. Teslimiyet gösterirse Allah ondan razı olur. Şekva ederse, şikayette bulunursa Allah ondan bulursa. Şimdi bu hadise göre de mutlaka Cenab-ı Hak bizi imtihan edecek, başıboş bırakmayacak. Bu bizim lehimize bir şey. İnsanı canlı tutan, dinamik tutan bir şeydir. Tabii Türkçe'de bela kötü anlamda kullanılıyor. Bir imtihandır. Asıl bela Allah'tan uzaklaştıran şeydir. Başımıza gelen neyse, eğer o bizi Allah'tan uzaklaştırıyorsa ondan Allah'a sığınmak lazım. Hep kötü şey anlamında söyleniyor bu. Ama para bir bela olabilir. Evladınız da olabilir.
Ayetlerde onlar sizin için imtihandır diyor mesela. Yani sahip olduğunuz, sizin için çok değer verdiğiniz en kıymetli şey, onu putlaştırırsanız o sizin için bela olur. Hem dünyada hem ahirette sizin karşınıza farklı bir şekilde çıkabilir. Düşünün ki altınlarla, mesela kuyumcusunuz, devamlı altınlarla meşgulsünüz. Devam kasapsınız, devamlı kesip biçmekle meşgulsünüz. Bu işlerle, bu mesleklerle çok haşır neşir olan insan, mesleği olan insanların kalbinin kararacağını ifade ederler. Tasavvuf erbabında mesela çok fazla bu meslekleri tercih etmezler. Kalbi karar. Tabii bir makam vardır o insanlar içerisinde hakla beraber olma. Buna biz hani fena fillah'tan sonra bekabillah makam diyoruz. Allah'ta fani olacak. Sonra tekrar insan içine döndüğü zaman insanlar içerisinde hakla beraber olacak. Eli işte, gönlü yerde olacak, hakta olacak. Bu mümkün. O zaman ona hiçbir şey tesir etmez. Yani nerede olursa, bataklıkta da olsa bataklıktaki altın gibidir. Değerinde bir şey kaybetmez. Efendim zindanda da olsa bahtiyardır. Çünkü o iman cevherini taşıyor. Yani o noktaya geldikten sonra bakarsın böyle dünya böyle tam Bahattin Nakşibendi Hazretleri böyle bir şey olmuş. Bir genci görmüş. Efendim daha evvelki haleti ruhiyesini tespit etmiş. Velayet makamında çarşıda görmüş iş yaparken efendim tüccar alıyor, satıyor, veriyor. O kadar böyle meşgul. Allah Allah demiş, bu genç değil mi ya? Ne kadar çok dünya böyle şey yapmış falan. Sonra mübarek kalbine nazar ediyor, bakıyor ki kalbinde devamlı Allah ritmi var diyor. Zikirle meşgul ama işte gözüküyor. Böylesi de var. Yani böyle olduktan sonra o mal zarar vermez. Mal kerih görünmemiştir. Mal sahibi olmak dinde efendim şey yapılmaz. Tam aksine teşvik de edilir. Çünkü İslam'ın şartlarından beş şartından ikisi malla ilgilidir. Belli bir miktara sahip değilsen hac farz değildir, zekat farz değildir. Zekatı vermek için, hacca gidebilmek için belli bir mal sahibi olması gerekir değil mi sana? Dolayısıyla demek ki teşvik var. Veren el olmak teşvik ediliyor, alan el değil. Efendim bunu biliyoruz. Önemli olan bir muamele, yani sahip olduğun mülkü, malı, parayı, altını neyse olması gereken yerde cepteyse cepte, kasandaysa kasada, ama kalbe soktuğu zaman o kalpte artık ağırlık olmaya başlar. Nazargâh ilahi olan kalbi bulandırır. Allah'tan başka bir şeyi nazara aldığı zaman putlaştırmış oluyorsun. O zaman gemiyi batırır. Mevlana'nın dediği gibi büyük gemiler büyük yerlerde, okyanuslarda mesela. Şimdi uçak gemisi var, Marmara'ya sokamazsın. Ama ne kadar büyük olursa olsun o gemi mesela okyanuslarda efendim içerisinde on binlerce asker var, uçaklar var, efendim tanklar, su kaldırıyor, batmıyor.
Ama içine su alırsa onda batır. Öyle değil mi? Yani mal ne kadar çok olursa olsun bir mümini onu zapt ediyorsa, iradesiyle yerinde kullanıyorsa uçurur. Mesela zekat, ne kadar çok zekat verir, sadaka verir. Bunlar da övülen şeylerdir ki cömert insan peygamberlerden sonra cennete girecek insan. Cömertlik çok sefavet sahibidir. Evet. Düşünün bir insan bu dalan, derin dalan insanın giydiği elbiseler ne deniyor? Dalgıç elbiseleri. Dalgıç elbiselerini altından olduğunu düşünüyor. Adama bak ya, zengin ya. Dalgıç elbiseler bir altından. Övünç meselesi gibi gördü. Daldığı zaman bir daha çıkamayacak durumda zaten. O altın kıymeti var mı orada? Aman benim altınlarım deyip de onlardan vazgeçmesi hayatına kasteder değil mi o? Onlardan kurtulmaya bakar ki hayatı kurtulsun. Evet, öyle bir zaman gelir ki insan kendisini dibe çeken, haktan uzaklaştıran ne varsa, bu neyse, evlat sevgisi de olabilir, tutkular olabilir, mal sevgisi olabilir. İlla kafaya takmıştır, şu benim olacak. Hadiste diyor ki insanoğlunu öylesi var ki Allah'ın Celle Celaluhu yeryüzünde en şiddetli azabı nasibi olmadığı şeyin peşinde sürüklenmesi. Bakıyorsun çevrenizdeki insanlara, görüyorsun vardır böyle. Kafaya takmış bir şey olmasa olmaz diyor. Hırs, hatta haset, başkasına kıskanmak, onda var bende de olacak gibi. Bu duygular insanda öyle ağır basıyor ki gayrimeşru yollara sevk edebiliyor kendisini. Kazancı ona yetmiyorsa efendim onun bulunmalından kırpmayan, çalmayan, kendi haksız kazançlarla elde etmeye gibi yollara düşebiliyor. Harama bulaşıyor ve dolayısıyla helalinden uzaklaşmış oluyor. Evet, imtihan ederiz diyor. Malından eksiltmek suretiyle imtihan ederiz. Hani mal canın yongasıdır deniyor. Gerçekten malla imtihan zor bir imtihandır yani. Ben öylelerini de yaşadım, gördüm. Adam malını kaybettiğinden dolayı intihara teşebbüs edenler var. Çocukluk arkadaşım vardı öyle bir tane. Ciddi bir kayıp. Kuyumcuydu. Kuyumcu böyle. Yani mesela Bursa'nın ilk üçe girecek kadar zengin kuyumcu. Kendi mesleği dışında başka bir şeye girmiş. İşte borsaya falan batırmış parayı. O kadar batırmış ki evine haciz, arabasına haciz gelesi kadar. Adam perişan. Bir şekilde ben hal hatırı için aradım. Nasılsın ben diye. Hiç aramazdım uzun zamandır. Baktım sesi kötü geliyor. Ne oldu? Sorma. Durum kötü. Berbat. Hemen dedim sen gel konuşalım. Yani alabora olmuş durumda. Nasıl bir mal ki kendi hayatını, ebedi hayatını da sadece dünya değil, ebedi hayatını da mahvedecek bir intihar değil mi?
Onu düşecek noktaya gelmiş. Zor ikna ettik falan derken efendim mal böyle bir şey. Allah korusun. Malıyla imtihan edersin. İsterken bir şeyi, her şeyin hayırlısını istemek lazım. Öyle değil mi? Her şeyin ama. Hocam bir evlat istiyoruz yani. Mübarek hayırlısıysa ya. Hocam evlat şerlisi olur. Allah bilir, sen bilemezsin. Ve asa en takrahu şeyen ve huve hayrun leküm. Ve asa en tuhibbu şeyen ve huve şerrun leküm. Vallahu ya'lemu ve entum la ta'lemun. Sizin illa olsun dediğiniz her şey olabilir. Sizin gerek gördüğünüz olmadığınız şey için hayır olabilir. Allah bilir, size bilemez edeceğim. Evlat da mı? Evlat tabii ki. Çünkü öylelerinde ben şahidim, görmüşüm. Bu hayatta her şey var. Örnekler var. Ya bir anne evlat için Allah'ım ne olur. Olsa gözümün önünde hayırlı bir şekilde gitsin de mesela. Ölsün diyor. Seni bunu dedirten ne? Bitirdi. Her şeyi bizi bitirdi. Canımıza kastetmeye başladı. Şu anda bağımlılık kendi annesine babasına kastedecek kadar canavarlaştırıyor. Bilmiyorum, anlatabiliyor muyum? Yani burada öyle bir dönemde, öyle bir devirde yaşıyoruz. Allah her şeyin hayırlısını versin, dua ederim. İnşallah ve bizim imtihanımızı Cenab-ı Hak kolaylaştırsın. Ve naksım minel envali vel enfusi ve semerat ve şirsabi. Tabi nefislerinizden de malınızdan ve nefislerinizden azaltmak suretiyle diyor. O ne demek nefislerinizden? Hastalık gelip çatabilir. Şu anda elhamdülillah içimizde böyle acı çektirecek derecede bir hasta yok. Olsa burada duramaz. Ama öyle bir şey ki mekanizma. Pamuk ipliğiyle hayata bağlı. Hiç böbreğinde taş, sancısı çeken oldu mu bilmiyorum. Yani şöyle, yani düşün, idrar yolunda atılabilecek kadar küçük taş. Adamı nasıl kıvrandırıyor biliyor musunuz? Nasıl kıvrandırıyor? Tatmayan bilmez, benden yazık istem yazık. Efendim bulunduğu yeri böyle ıslatıyor adam. Teriyle. Yavaş yavaş yavaş. O kadar. Acayip sancı. Herhalde işkence için bu bir yöntem kullanabilir. Dışı ağrısı sabah kadar uyuyamıyorsun. Hangi bir azasına bak yani. Allah korusun. Damarlardan biri pıhtarsa beyne tutmuyor. Aynı kol, aynı göz, aynı, tutmuyor böyle. Ayakta. Yani canınızdan eksiltmek suretiyle imkan edilir. Bunlar olabilecek şeyler değil mi? Garantimiz var mı? Yok. Yani bir sohbette böyle öğretmen bayanların olduğu bir şeyde buna benzer bir konuşma yapmıştım. İşte konuşadığı söylesene bak derler ya, Rabbim konuşturuyor bazen. Döndüm bir dedim ki ya öyle Allah lütuf ve ikramda bulmuş ki biz içimizde olup biten hadiselere vakıf değiliz. Bizim elimize de verilmiş değil. Yani keşke, iyi ki de vermemiş Cenab-ı Hak. Yani bize Bizi bırakma. Hep Peygamberimiz duasında diyoruz ya, Ya Rabbi göz açıp kapayıncaya kadar nefsimde başka bir şey bırakma diye. O nefis tamam. Ama kan damarlarından tut, soluk borusundan yemek borusuna kadar her şey. İnsan kendi kendini katil olabilir ya. Bir lokma ağzımıza atıyoruz. Onun hikayesini anlatayım. Ortaokulda ben ilk karşılaştığım şeyde hoca dedi ki şu konuyu sen anlat. O zamandan beri her lokmada bu aklıma gelir. Yani bir defa secde etsen onu vermesinin hakkını diye düşünüyorum. İlmi biraz öyle bakmak lazım. Öğrendiklerimizi öyle şey yapmak lazım. İçselleştirip de hareket etmek lazım. O lokma ne? Ön dişler çiğniyor. Sonra dil arka tarafa atıyor. Köpek dişleri, azı dişleri öğütüyor, öğütüyor ama kupkuru bir şey. Sonra dilinin altında yan tarafından tükürük bezleri salgılıyor. Yeterince salgı. Fazla salgılasa ağzında birikince de olmuyor. Az salgılasa da o da olmuyor. Ne kadar bu programlanmış yani. İhtiyacımız o kadar salgılıyor ve onu karıyor. Sen aynı zamanda konuşuyorsun. Aynı zamanda çiğniyorsun. İşlem görülüyor ağızda. Ağızda ilk sindirim ağızda. O öyle bir su değil ki o enzim salgılıyor ve ağızdakini yutulacak hale getiriyor. Bütün bu işler olurken sen haberin yok, konuşuyorsun. Bazen hani böyle konuşma sırasında yanlış yere gidiyor bir parça. <coughs> Mekanizma devreye giriyor. Yanlış gitti diyor. Dışarı çıkarmaya çalışıyor. Müthiş bir şey ya. Yani benim ondan haberim yok. Gittiği yer yanlış. Sistem onu dışarı atmaya çalışıyor. Öksürük. Yemek borusu, soluk borusu arka arkaya böyle yutulacak hale geldi diyor yeter. Bir şeye hareket ettirmezsen etmez. Parmağınla onu hani yemek borusundan doğru itmen lazım değil mi? Nasıl itsek? Dil şöyle kubbeleşiyor. Potaya atar gibi. Atıyor. Yemek borusu havalanıyor. Soluk borusu üzerindeki dilcik yemek borusu, hani yemek borusu kapatıyor soluk borusunu. Havalanıyor, orada içeri giriyor. Bunlar saliselerle, saniyelerle olan şeyler ve her an, her zaman oradan yanlış yapabilir. Kendimize öyle deniyor kendimiz katil oluruz. Bir yerde düşün, boğulan insanlar var. Bu mekanizma çalışmazsa veya şey olmazsa efendim yemek işkence haline dönüşür. İçmek işkence haline dönüşür. Daha evvel bir örnekten bahsetmiştim. Bir arkadaşım vardı. Fizik profesörü diyoruz abi, fizik öğretmeni. Bir müddet beraber çalıştık aynı okulda. Sonradan başka bir yere gitti. Karşılaştığımızda bir gün kendisi pek namazla şeyle ilgisi yoktu. Ben davet ediyordum falan. Biraz uzak duruyordu ama Bu şahıs uzun yıllar annesine baktı ve annesi de hürmeti, saygısı, bakması sebebiyle de evlenmedi yani. Gelecek kişi bakmaz, etmez, sıkıntı çıkarır diye annesine bakmayı tercih etti. Onu biliyorum. Ben cuma namazında zühre derken çıktım, baktım o ya Hüseyin Hoca senin namazında bir türlü bitmiyor. Bekliyorum, bekliyorum çıkmıyor dedi. Sarıldık. Niye hayırlı dedim. Ya ben de tabii gözü sevindi ona. Bir şey anlatsam sana dedi. Senden paylaşacağım dedi. Buyur dedim. Adamın gözleri doldu birden. Dedi ki ben kendi ellerimle annemi öldürdüm dedi. Şok oldum. Ne diyorsun? Evet ben öldürdüm dedi anne. Diyor, sen yapmazsın sen anne. Çok büyük fedakarlık yapmışsın anne için. Yani ben biliyorum sen anne için şunlar şunlar yaptın. Adam az yemin ya bu mekanizma çalışmıyor diye pipetle soluk borusundan su veriyor falan, böyle ciddi bir uğraş içerisinde yani. Kolay bir şey değil yani. Bununla uğraşıyor. Diyor ki bir gün ters gitti diyor. O işte yaparken bir gün ters gitti. Ne yaptıysam çıkaramadım. Kahroldum. Ellerimde gitti diyor. Hastaneye yetiştik de korkunç bir şey ya. Allah kimsenin başına vermesin. Yani böyle bir imtihan. İmtihan. Şimdi Rabbim kaldıramayacağımızı yüklemesin, kaybedeceğimizi imtihanı vermesin, kendinden uzaklaştıracak bir belayı musibetten bizden uzak eylesin. Bu dua yapalım. Şimdi geldi, bütün bela musibetler bize sağanak sağanak geldi. Demek ki Allah Teala göre kar gönderir, biz kaldırabiliriz demektir. Çünkü Peygamber Efendimiz diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, müminin ayağına diken batmasından başının ağrımasına kadar başına gelecek her şey günahlarına kefarettir. Oh iyi ki geldi ya, <laughs> şurada günah vardı. Nasıl bunları ben affettirecektim diyesi geliyor sana. Bela istenmez, davetiye çıkarılmaz. Ama gelince de eyvallah haktan geldi, başım gözüm sendedir. Misafir gibi rızkın onda birini, onda dokuzunu bırakır, birini acı çektirebilir. Yani bir senden götürür ama dokuzunu bırakır diyor. Öyledir acı, ızdırap, bela, musibet. Allah'tan gelen imtihan. Çok şey bırakır. O anda bırakır, sonradan bırakır. Ama mutlaka sana güzel şeyler bırakır, sabredersen. Ve beşşiri sabiri. İşin özünde bu var işte, sabır. O nasıl olmalı? Sabrın çok çeşitleri var tabii. Mesela helalinden yetirmek bir sabır isteyen bir şey. Ya gözüne eline dursun derler ya, bu yetmez mi sana kardeşim? Daha fazlası, daha fazlası, daha fazlası. Daha fazlası neye götürüyor insanı? Ölçüsüz de değil mi? Harama gider bu. Malın çoğunda var bir şey. Efendim? Hadiste diyor ki bir vadi dolusu altın olsan lev enne li ibne Adem vade min zehebin ahabbe en yekune le vade ve len yenlafa ila turu'yetu valan tabi. İkincisini ister diyor yani. Bir vadi dolusu ne demek? Onun gözünü bir avuç toprak doyuracaktır diyor hadis. Allah tövbe edenlerin tövbesini kabul eder. Yani bu durum, bu kanaatsizlik tövbeyle gerek. Belasını istiyor, fazlası. Fazla mal işte adamı böyle yoldan da çıkarabilir. Efendim, itidalli olmak, ifrat ve tefritten uzak olmak, her şeyin hayırlısını istemek müminin şiarı olmalı.
Ama cenneti sonsuz isteyebilirsiniz. Yani ne demek o? Ya senin hazinenden hiçbir şey eksik olmaz. Doğru diyorsun. <laughs> Ya sen, ben liyakatli değilim. Haddimi de bilirim. Ama sen ganisin, ben fakirim. Sen kudret sahibisin, ben acizim. Sen olmayana verirsin. İşte olmayanlardan biri benim. İhtiyacım var. Ama istemekte bir beis yok. Ama bu sadece dille değil, fiili olarak da dua, fiili duaya da istemek lazım. Fiili dua ne? İşte emri bil maruf, nehy anil efendim Allah'ın emirlerini yerine getirmek, nehyettiklerini kaçınmak. Tavır ve davranışlarımızı Cenab-ı Hakk'ın koyduğu ölçü içerisinde geçirmek. Sabır dedik, helaline yetirmek, haramına düşmemek. Başka ne sabır var? İbadette sabır. Ya 5 vakit, beş vakit, bugün de 5 vakit, yarın da 5 vakit. Hiç bitmiyor 5 vakit hep namaz değil mi? Bıkmadan, usanmadan efendim. Hadi senede bir defa, bir yıl, yılda bir defa bir ay oruç, biraz sabretsen geçer ama namaz işte bir şeytanı gösteriyor. Eğer bir angarya bir yük olarak görüyorsa namazı var ya adam, yük angarya görüyorsa o namaz çekilmez. Çünkü namazın da şartları var ya, yatıp kalkmak ibaret değil. Bizim namazımız sorgulanır yani. Namazı ikame etmek lazım. İkame edemiyoruz. Namazı kıymamak yerine bir gibi geçiyoruz. Yatıp kalkmaktan ibaret bir namaz ne oluyor? Yüzüne çarpılacak parçalıya dönüşüyor. Riya ile yapılan bir namaz ne oluyor? Git kim için yaptıysa mükafatını onu al. Tabi evet. Ya namaz demek geçme. Namaz miras demek. Namaz Allah'la beraber olmak demek. Namaz bütün fuhşiyattan alıkoyan şey demek. Bunlar olmuyorsa namaz demek ki sıkıntı var namaz. Yük üzerimizdeki atalım, kurtulalım. Onun için bizi namaz ahlaki değerlere sahip kalıyor. Bütün ibadetlerden maksat sen ahlakı kazanmaksa o değerleri kazandırmayan ibadetler işlevini, işlevlerini yitirmiş oluyor. Böyle bir namazı Allah'ın huzurunda efendim, şimdi Allah'ın huzurunda değil ki senin benim onun huzuru değil yani. Huzura varmak. Efendim sizi davet ettiler. Kim? Vali davet etti. Onlar seninle konuşacak. Efendim Emriki amir davet etti. Şum davet etti. Yani yeryüzünde sözü sazı dinlenen, gücü olan, hadi bir de senin bir imkan, bir yerde bir sıkıntın varsa onu giderecek olan birisi ise, efendim patronun maaşını arttırmak için seni huzuruna çağırıyorsa, amirin seni taltif etmek için çağırıyorsa, bilmem bilmem, yani dünyada beklediğin bir mükafatın kapısı aralanıyorsa sana, oraya gidişin başka olur değil mi? İşte öyle yani. Lambur lumbur gitmesin. Şimdi bütün kuvvet ve güç, kudret Allah'ın elinde ve Allah ne dilerse olur. Ama teşâuna illâ en yeşâllâhu rabbil âlemin. Senin huzuruna davet etmiş nazlanıyorsun. Bir de üstelik atlayayım üzerine kurtulayım, vazifemi yapayım diyorsun. Duyguların tam yerinde değil. Efendim faldır küldür. Yani bu hoş değil tabii yani. Allah'ın gücüne gitmez. Böyle namazını böyle seccadeye çıkmak falan.
Doktor Maktis denen bir Alman namazı tarif ederken bir dergide okumuştum. Yeni Müslüman olmuş. İlk namazını anlatıyor adam. Diyor ki ya müthiş bir şey dedi ya. Bu namaz müthiş bir şey. Gidiyorsun abdest alıyorsun diyor. Astronot elbiselerini giyer gibisin diyor yani. Bu azalar belli ki temizlenmeli, abdest suyuyla izolasyona tabi tutulmalı falan. Sonra seccadeni seriyorsun, o pek diyor, yollara çıkaracak seni. Sonra düğmeye basıyorsun. Allahu Ekber. Yerden ayakların kesiliveriyor. Yükselmeye başlıyorsun okuduklarınla. Okuduklarınla sonra tahiyyatta artık Miraç'ta Peygamberimizin o selam alıp verdiği noktaya geliyorsun. Allah Allah. Namazı böyle tarif ediyor. Böyle bir namaz kılsak nasıl olur? Etrafında diyor irtibatın kesiliyor. Bizim de kesiliyor tabii. Alışverişe başlıyorsun. Unuttuğumuzu hatırlıyorsun. Nereye koyduğumuz varlıktan. Namazdan çıkarken ne okumuştum ya? Birinci rekatta, ikinci rekatta. Kaçıncı rekattayım falan. Şeybani Rai Hazretleri İmam Şafii, Ümmü Şeybani Rai Hazretleri Şafii efendim işte namazda ilgili soru sormuşlar. Unutursa kaçıncı rekatta olduğunu falan nasıl ne yapması lazım diye. Fıkhın hükmü neyse onu söylemiş mübarek. Şeybani Rai'ye sormuşlar. O namazı terk etmesi lazım. Çünkü Allah olmadan bir namaz olmaz. Başka şeyle meşgulse insan namazdayken bile o namazı tekrar etmesi lazım. İmam Şafii demiş ki Şeybani Rai böyle diyor demişler. Yani bu ya o bırak demiş o başka. <laughs> Onun namazı efendim keşke öyle bir namaz kılabilsek diyor. Anlatabiliyor muyum? Yani gerçek manada efendim hani bir Şer'i Şerif'in hani İslam fıkhı var. Fıkhın gerekleri var. Namazın şartları içindekinden dışındaki alır. Bir de kalbin fıkhı dediğim şey var. Duygularına hakim olmak var. Riyadan, ucuptan uzak olmak var. Efendim. Ve hakka kendini vermek. Evet. Bütün bunlarda ibadette sabır dediğimiz şey, bu ibadeti kendine yük görmemek. Tam aksine Rabbine ne kadar şükretsem az beni huzura kabul etti. Kabul etmeyebilir o kadar insan var yarattığı. Herkes o huzura varamıyor. Nasip olmuyor ya. Allah'ın bu için ayrı bir secdeye ihtiyacı var. Secde. Başından hiç secde, yani başını secdeden kaldırmazsan bu şükrün de eda edilmezsen. İbadette sabır. Neydi sabır? Birinci sabır neydi? Harama düşmemek sabır. İbadette devamlı sabır. Bir de işte bela musibetler sabır. Ve beşşiri sabirin İşte bütün bu sabredenlere müjdeler, çünkü onun ecri mükafatı çok büyük. Bundan sonraki gelen ayette de ondan biraz bahsediyor. Ona şimdi bu kadar bitirelim inşallah. Rabbim bizi sabredenlerden eylesin. Sabrı cemili bizlere lütfetsin, bahşetsin. Efendim, gerçek sabırlı olan zümreden eylesin inşallah. İmtihanlarımızı da kolay eylesin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidena evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Rızanillahü Teala Fatih.